Dur be abla, video çekiyoruz. Şu an olmaz, biz gidelim. Bir ev bulduk. Hemen koş koş. Küçül kız küçül. Giriyorum, bombayı unuttum. Koş koş. Bombayı arıyorum. Patlat kız. Aferin, görev başarılı. Evden çıkıyorum. Allah, ev sahibi geldi. Ay zengin adam geliyor. Şirine kız bizi takip ediyor, saklan. Kimse bizi görmüyor. Lan ne yapıyorsun Şirine? Korkuyoruz ve kaçıyoruz. Ay bu zengin adam da arabadan ayrılamıyor. Ne? Fatma teyze korkudan evi kapattı. Başka bir ev yok. Video bu kadardı dostlar. Danske. Abone ol.